Arkadaşlar, Game Arms kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben olsam
Bugün e, Google haritalarda Chuck E. Cheese'e gideceğiz. O da Five Nights at Freddy hikayesinden bir bölüm. Five Nights at bir yer kapatılıp bu yer açılıyordu. Size orayı göstereceğiz şimdi. Gerçek.
Ekvador'a girmeyeceksiniz arkadaşlar. Ekvator dedikleri yer yanlış.
Evet.
Şimdi Street View. Evet, ona bakalım.
Evet, Street View sokak gezisi demek.
Arkadaşlar gördüğünüz Chuck E. Cheese tam karşımızda.
Ve şimdi onun dibine gidiyoruz.
Gidelim.
Ayrıca size söyleyelim.
Ee, neresiydi orası? Ee, gösteririz.
Pensilvanya.
Evet, Pennsylvania.
Burası.
Buradan sağa sola döneceğiz. Buradan sola döneceğiz arkadaşlar.
Evet, dibine gelmiş bulunuyoruz.
Tam dibine geliyoruz. Bir şey görünmedi ama eş yani.
Biz bir şey göremedik.
Tam karşınızda Chuck E. Cheese. Bir de şey, beni şu herhalde içeriden geliyor. Galiba hala içeri, içeri bakmaya çalışalım.
Bakın gördüğünüz yerde aletler var.
Çekmiş bu haritalar. Bak. Şura görüyor musun? Yüz gibi. Şu evet. Tam Mobizen'in olduğu yer. Yüz gibi bir şey var. İnsan ama değişik bir yüz
Bakalım Google haritalarının arabasına bakayım. Burası da kapısı. Yer. Chuck E. Cheese. Bu da önceki zaman.
olabilir ama yeni gibi görünüyor yani.
Evet.
Bakın şurada basketbol odası var. Görebiliyorsunuz. Şurada kek
Top havuzu var.
galiba böyle bir şey var. Oyunlar falan. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar.
Masa.
Ben tam göremiyorum ama evet, N B A işareti, basketbol oynanıyor burada. Oyuncaklar var içeride. Pek bir şey göremedik. Eğer siz mesajlara, yorumlara yazabilirsiniz istediğiniz zaman. Bu ara
Triple Play yazıyor burada.
evet arkadaşlar. Böyle.
Böyle bir mekanı size Google Harita tarafından siz de görebilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Aboneliklerinizi bekliyoruz.
Bu arada bu arada benim tek bir kanalım var.
Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Oğuzhan Güler. Oradan da istediğiniz zaman yardım alabilirsiniz. Oyunlar ve benzeri şeyler var. Bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.